Herkese merhaba. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni parfümümüz olan Montale Arabian Tonka'dan bahsedeceğim. Şimdi Arabian Tonka hakkında söylemek istediğim çok fazla şeyler var. Bu Arabian Tonka parfümü son zamanların en güzel parfümü, en böyle gençler tarafından kullanılan, en böyle revaçta olan güzel parfümlerden. Bu Arabian Tonka parfümü tabi dediğim gibi Montale grubuna ait. Bu parfüm 100 ml'lik Arabians Tonka şişesi bu şekildedir. Görüldüğü şekilde. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Önce bir hatırlamak için bu parfümü bir sıkmak istiyorum bileğime. Ondan sonra tekrardan parfüm hakkında düşüncelerimi söyleyebilirim sizlere. İlk açılışta bana gerçekten çok güçlü bir şekilde gül hissiyatı veriyor parfüm. Arka planda da gül hissiyatının arka planda da hafiften böyle safran ve şeker notası çok baskın. Zaten parfümün içerisinde de şeker notası var. Bildiğiniz şeker notası yani. Ondan sonra evet, en fazla gül ve şeker hissiyatı var parfümde. Bu parfüm dediğim gibi gençlere çok güzel giden bir parfüm. Safran var içerisinde. Ondan sonra bahsetmek istediğim gül notası var. Misk, amber notaları var. Tabii bu parfümün açılışı birazcık bazı insanlara ağır, sert gelebilir. Çünkü Arabik hissiyatta olduğu için parfüm, zaten Arabians Tonka adı da. Arabik hissiyatta hissettirdiği için bazı insanlara biraz ağır kaçabilir ilk sıktıktan sonra. Ama ben bu parfümün genel olarak kuruduktan sonraki sürecini çok seviyorum. Kurumaya başlarkenki halini çok seviyorum. O dip notaları, amber, tonka notalarını falan çok seviyorum. İçerisinde ud da var tabii. Bak ud'u da unutmuştum. Ud ama öyle bir rahatsız edici bir ud notası yok. Bu sizi asla böyle yanıltmasın. Ud notasında herhangi bir rahatsız edicilik durum yok. Zaten ud notasının üzerinde gülle, işte şeker ve tonka fasulyesiyle, miskle odunsu hale getirilmiş bir şekilde, kapatılmış bir şekilde ud notası devam ediyor. Bu parfümü ben epey uzunca bir süre önce elde etmiştim Arabians Tonka'yı. Açıklama fırsatını ancak yeni buldum. Başka söylemek istediğim neler var mesela? Bu parfüm şimdi kıyafet diyecek olursanız size kıyafetin nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim birazcık. Üzerinize mesela bir boğazlı kazak giydiniz. Altınıza kot pantolon ya da siyah bir pantolon. Ayakkabınız böyle güzel bir şık bir ayakkabı giydiniz. Ondan sonra üzerinize de bir palto çektiniz. Bir kaban tarzı bir şey çektiniz. Bildiğiniz kışlık güzel bir giyim olduğunu düşündüğünüz bir giyim şeklinde. Yani şu dışarıda gördüğünüz insanların giyindiği şekilde genel olarak yani.
Bu parfüm öyle bir kombine çok güzel gidecek bir parfüm. Bu parfümü nerelerde sıkabilirsiniz? Bu parfümü genel olarak çalıştığınız iş yerinde sıkabilirsiniz. Normal güzel bir kıyafetle çalışıyorsanız ofis ortamında sıkabilirsiniz ama ofis ortamında çok fazla fıs önermem. Bir iki fıs anca sizi zaten yetirecek. Akşama kadar rahat götürecektir zaten. Bir iki fıs. Her parfümde bahsettiğim gibi şu boyun arkalarına, kulak arkalarına, boyun kısmına sıkmanızı çok fazla öneririm. Çünkü nabız bölgeleri olduğu için parfüm buralardan çok güzel yayılıyordu. Yayılacaktır. Parfümde dediğim gibi Arabik hissiyat var, gül, ut da biraz gelmeye başladı elimin üzerini kokladığım zaman. Gül, şeker, ut olarak şu anlık parfüm tenimizde durmakta. Dilerseniz parfüm birazcık daha tenimde dursun. Orta notalara, alt notalara doğru geçtikten sonra düşüncelerimi tekrardan size aktarayım. Evet, şimdi parfümümüz elimizde biraz kurudu. Parfümün biraz kurumaya yakın halini de hissiyatını da sizlere sunmak istiyorum. Parfümde anlatmayı unuttuğum tek bir şey daha var. Parfümde kahve notası olmamasına rağmen udla bu tonka fasulyesi ve şeker notası ile beraber sanki böyle hafiften sıcak, hafif şekerli bir kahve hissiyatı da veriyor parfüm size. Parfüm genel olarak çizgi olarak şekerli, tonkalı, sıcak, amberli, hafiften ut, birazcık da gül notalarıyla birlikte güzel bir hafif arabik hissiyatlı kış parfümü olmuş. Zaten bu parfümün çok fazla sevilmesinin sebebi son dönemlerde çok meşhur olması, çok kullanılması, gençler tarafından çok bilinmesi. Fakat bu parfümü sizlere önerim şöyle bir şey. Orijinal şişesini alabiliyorsanız orijinalini alın. Yani nasıl söyleyeyim size? Tabii durumlar şu an çok sıkıntılı. Parfüm fiyatları olarak çok fazla sıkıntılar var ülkede. Aşırı derecede fiyat pahalandırma durumları var. Beymen gibi bazı farklı firmalardan anca satın alabiliyorsunuz parfümü. Pahalı fiyatlara satın almak zorunda kalabiliyorsunuz. Ama bu parfüme gidip de herhangi bir X firmadan denemenizi tavsiye etmem. Nasıl tavsiye etmem? Çünkü bazı firmalar, muadil firmaları var mesela dışarıda. Muadil firmalar yapamıyor. Nasıl olsa da böyle orijinal kadar yapamazlar. Yani size mesela nasıl söyleyeyim? Arabians Tonka'nın orijinal hissiyatını dışarıda bir X muadil firması hiçbir zaman veremez. Siz de bu sefer Arabians Tonka ile alakalı benim bu videoda söylediğim şeyleri belki de farklı şekilde deneyimlemiş olup sözlerimin de yanlış olduğunu düşünebilirsiniz. Bu konuda size bir bilgi vermek istedim açıkçası. Tavsiye de vermek istedim yani daha doğrusu.
Bu parfüm birkaç bir şey daha var anlatacağım tabi. Onları da devam edeyim. Bu parfüm şimdi Fragrantica'ya baktığım zaman Fragrantica'da en çok benzetilen parfüm olarak Instant Crush parfümüne çok benzetilmiş. Ama bence Instant Crush parfümüyle hiçbir şekilde alakası yok. Yani bu parfüm nasıl bir şey? Daha böyle şekerli, yoğun, biraz daha tatlı, biraz daha böyle gül baskı bir parfüm olmuşken, hatta Instant Crush da bende var. Onun da videosunu çekerim. İkisiyle beraber deneyimleriz bunu. Yani bir elime birisini, bir elime birisini sıktıktan sonra deneyimleyebiliriz ama açıkçası söylemek gerekirse Instant Crush'la uzaktan yakından alakası olmayan bir parfüm. Bu daha şekerli. Instant Crush'ın mesela açılışında çok sert bir keskin bir safran notası var ama bunun açılışında bana gelen nota olarak gülle açılıyor bu. Böyle herhangi bir keskin safran notasını bunda hissetmezsiniz. Instant Crush'ın tabi dip notasına geldikten sonra vanilya, çok güzel bir doğal vanilya kullanılmış Instant Crush'ta. Mancera'nın kullandığı genel olarak bir vanilya kullanılmış. Biraz daha koklayıp de şey yapmak istiyorum. Tekrar tekrar hatırlamak istiyorum parfümü. Parfüm bile elimin üzerinde yağlı bir his bırakıyor. Bu yağlı histen dolayı da teninize uzun süre kalabilecek bir parfümdür kendisi. Parfümü dediğim gibi Instant Crush'la çok fazla karıştırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü birbirleriyle çok fazla alakası olmayan parfümlerdir. Bu parfüm için başka söyleyeceğim neler var diye düşünüyorum ama zannedersem söyleyeceklerim bu kadar. Çok güzel bir parfüm.